Jilet Milliyet Yılın Spor
La lay la lay la lay la lay la lay la. Sen söyle şimdi nerede, hangi yaban elde, yar olmuşsun parası olan bir piçe. Ben her gece sensizken içerim derdimden, kopmuş gitmişim sayende ben kendimden. Sen lüks evlerde yaşa, altında araba, yemek yemeye gidersiniz boğaza. Ben gece kondularda, yok bende araba, bazen aç susuz gezdik ulan sokakta. Bak sadece hayalim, ellerinde elim, gözlerinde olsun isterdi gözlerim. Kader değil ki ihanet, bendeki bu hasret. Neyse ne ulan boş ver hadi siktir et. Sen adımı duyunca bakmam daha ona diye konuşuyor musun orada burada? Çok yanlış konuşmuşsun, harbiden yolcusun. Ne diyeyim ki sana, her şey gönlünce olsun, sus. Şimdi beni dinle, her şey bu bestede. Getiriyorum yapılanları dile. Gör bu halimi sende, sakın ola dönme. Bakmam inan ki iki yüzlü yüzüne. Bu aşkı haram kıldın, benimle oynadın. Hiçbir zaman seni terk etmeyeceğim sandın. Gül hadi sen bunlara, sence de çok saçma. Duygularım çocukça mı geliyor sana? Bak bıktım artık senden, git ve gelme cidden. Yolun yol değil söyleyeyim harbiden. Ben takılırım öyle, beni sen düşünme. Bakmam inan ki iki yüzlü yüzüne. Lay la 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 lay lay la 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 lay. Facebook'ta sesini değiştirip beste atıyorsun diyenlere gelsin. Sesim her zaman orijinaldir. Hatırlarsan sevgili senle geçen günleri, caddeler sokaklarda el ele gezinmeyi, kıskanan çoktu senle birlikteliğimizi. Leyla Mecnun'da yoktu bizde olan bu sevgi. Dediğim gibi çok sevmiştik birbirimizi, evlence hayallerine kapılmıştık hani. Bana her zaman söylüyordun ya sen sevgili, Sonsuzumsun, senden başkası olmaz inan ki. Bunca sözlere rağmen yoksun benim yanımda. Bir de utanmadan kendine yaptın manita. Beni azıcık da olsa hiç mi sevmedin tosba? Oysa ben inanmıştım senin sahte aşkına. Yaşadıklarımızı bir kalemde sildin sen. Maceralarımızı unuttun mu harbiden? Benim ise rüyalarıma giriyor cidden. Neyse, halka açık yerde dile getirmeyeceğim. Kahpe desem inan ki az gelir ulan sana. Yaptığın hatalara sen koyarsın bir mana. Eminim senin de başın ağrıyacak zamanla. O zaman Ramo'yu arayacaksın sen mumla. Unutmadan o piçe benden çok selam söyle. Gençliğini sikmeye geldim ben, merhaba de. Onu da benim gibi sarhoş etsen her gece. Dikkat et ama götüne yeme sakın tekme. Sakın ha sanma ki seni halen seviyorum. Yolda görsem tanımakta zorluk çekiyorum. Kimlesin, ne yapıyorsun artık düşünmüyorum. Uzun lafın kısası sikime takmıyorum. Olur da bir gün özler çıkıp gelirsen bana, koşarak atlarım, sarılırım o boynuna. Pardon, bu lafı kuzenim yollamış baksana. Karşıma çıkarsan Azrail olurum anla. Bitireceğim diyordum, aklıma bir şey geldi. Bizim